Duruşma. Duruşmada bir temel prensip var. O prensip de aleniyet prensibi. Duruşmanın aleni olması gerekiyor. Aleniyet. Aleniyet prensibi kapalı kapılar arkasında adalet dağıtılmamasını ifade ediyor. Fakat duruşmanın aleniyeti salonun alabildiği kadar kişiye aleniyet olarak anlaşılmalıdır. Bu nedenle Türk hukukunda yayın yoluyla bir aleniyet kabul edilmemiştir. Yani duruşmadaki olayların naklen dışarıya verilmesi, hatta e, salondaki bina içerisinde resim ve kayıt yapılması falan yasak Türk hukukunda ve suç olarak da düzenlenmiş aynı zamanda. Fakat bugünlerde e, önemli davalarda basın yoluyla yapalım filan şeklinde bir istekler var. Olsa olsa yasa değişikliğiyle olabilir. Ama şu anki mevzuat buna müsait değil. Aleniyet ilkesi istisnai hallerde sınırlandırılabilir. Ee, çocukların duruşması bakımından aleniyeti sınırlandırabiliriz. Yine genel ahlak bakımından sınırlandırabiliriz. Ama aleniyet en temel ilkelerden bir tanesi duruşmada. İkinci önemli prensibimiz duruşmalarda yoğunluk ilkesi. Yoğunluk ilkesi duruşmanın başlayıp bitmesini ifade eder. Şöyle düşünün, her şey hazır. Bütün deliller var, tanıklar var. Eksik bir şey olmaması lazım duruşmaya başlarken. Arka arkaya bir tanığı dinlersiniz, sonra öbür belgeyi incelersiniz ve mahkeme duruşmadan edindiği kanaat ile hükme ulaşır. Kanunun istediği de bu. Fakat bir eksiklik varsa, mesela bir bilirkişi raporu gelmemişse, başka bir yerden bir belge bekliyorsanız, o zaman onu beklemek için bir ara verilir. Ara vermek gerekir. Hayır, böyle olmaması lazım. Duruşmanın başlayıp hüküm ile bitmesi gerekir. Ama maalesef Türkiye'deki duruşmalarda e, aralarda üç ay, beş ay gibi celse araları veriliyor ve bu arada hakim değişiyor. Veyahut da aynı hakim olsa bile ilk celse, celsede dinlediğini unutuyor ve duruşmanın doğrudanlığı ilkesinin bir zedelendiğini de söyleyebiliriz bu şekilde.
Anayasa Mahkemesi'nin iki bin yirmi dört sonunda verdiği bir karar var. O kararda duruşmanın aynı hakimle başlayıp aynı hakimle bitmediği hallerde adil yargılanma hakkının ihlal edildiğini söyledi ve çok yerinde bir karar. İnşallah bu karar iyi uygulanır da biraz e, duruşmaların yoğunluğu ortaya çıkar. Şimdi duruşmanın tepe noktası olduğunu söyledik ve duruşmalarda mutlaka süjelerin hazır bulunması gerekir. Hangi süjeler hazır bulunacak? Şimdi ilk defa hakimi düşünün. Hakimi olmayan bir duruşma olmaz. Mutlaka hakimin duruşmada hazır bulunması gerekiyor. Ama hakimin duruşmada hazır bulunması demek, fikren hazır bulunması demektir. Yani duruşmayı takip etmesi, izlemesi demektir. Ee, Alman Anayasa Mahkemesi verdiği güzel bir karar var. Duruşma sırasında uyuklayan bir hakim var. Uyuyor. Dinlerken kendinden geçiyor. O hakimin duruşmada hazır bulunmadığına karar vermiş. Şimdi Türkiye'de de bazı hallerde şey görülüyor. E, telefonuna bakıyor. Başka bir şeyle meşgul oluyor hakim. Siz orada bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz. Tanık dinleniyor. O başka bir şeyle meşgul oluyor. Yani fikren hazır değil. Yani bu gibi hallerde de şuna dikkat edelim. Hakimin duruşmada bedenen hazır bulunması gerekiyor. Fakat aynı zamanda fikren de hazır bulunması aranmalı. İki, duruşmada savcının da hazır bulunması gerekiyor. İddia makamının duruşmada bizzat vücudu ile hazır olması gerekiyor. Eğer iddia makamı duruşmada hazır değil ise, yoksa bu takdirde iddia görevini adeta hakim üstlenmeye başlıyor. İddianın bazı işlevlerini yargılama makamı üstlenmeye başladığı vakit hakim ile savcının aynı kişide birleştiği hallerde bu adil yargılama hakkını ihlal eder tabii ki. Bu nedenle savcının duruşmada hazır bulunması gerekir. Türkiye'de de şu anda durum böyle. Fakat kısa bir süre, kısa bir süre dediğim beş altı sene Asliye Ceza Mahkemelerindeki duruşmalarda savcı yoktu. Ve dedi ki kanun koyucu bir ara, benim çok savcıya ihtiyacım var. Savcıları duruşmadan çekeyim de soruşturmaya vereyim. Soruşturmalar çok iyi yapılsın filan diye bir fikir yürüttü. Bir de o tabii FETÖ dönemi görevden uzaklaştırılan çok sayıda savcı hakim vardı. Öyle bir dönem geçirdik. Ama şu dönemde Türkiye'de bütün duruşmalarda savcısı hazır, hakimi hazır, bu şekilde duruşma yapılıyor.
Hakim hazır, savcı hazır, fakat bir de tabii savunma makamının hazır olması lazım ve müdafi. Duruşmalarda müdafinin de hazır bulunması gerekir. Fakat kanun koyucu müdafinin hazır bulunmasında zorunlu müdafinin hazır bulunmasını öngörmüş. Zorunlu müdafinin hazır bulunması. Yani zorunlu müdafi olmayan diğer hallerde, diğer sizin seçtiğiniz müdafi hazır olmasa da duruşmaya devam edilebileceğine ilişkin bir düzenlememiz var. Ama zorunlu müdafi hazır değil ise o, o takdirde dava yürümez. Mutlaka müdafinin hazır bulunması gerekiyor. Şimdi bir de sanığın da tabii hazır bulunması lazım duruşmalarda. Sanığın hazır bulunması demek, savunma yapması demektir. Bir duruşmada sanık hazır bulunur ve kendisini savunur. Ayrıca kendisi aleyhindeki tüm söylenenleri duyar, dinler ve savunma yapar. O halde bir sanığın duruşmada hazır bulunması savunma bakımından önemlidir. Birazında hazır bulundu, birazında hazır bulunmadı olmaz. Tümünde hazır bulunması gerekir. Ve bu konuda tabii gizli tanık bakımından önem taşıyacak ki Sinan Hocanız bu kadar güzel bir e, konferans verdi birkaç gün evvel. Mutlaka YouTube'dan izleyin. Ben izledim, çok memnun oldum. Gayet güzel bir açıklamalar. Gizli tanıklık kanayan bir yara ama ihtiyaç olan da bir düzenleme tabii ki. Hayati tehlike olan hallerde tanıkların korunması da gerekebiliyor. Duruşmada şimdi tahtaya bakın. Belli bir sıra dahilinde duruşmanın akışı gerçekleşir. Eğer bu akışta bir aksaklık olursa, farklılık olursa bu takdirde adil yargılanma hakkı ihlal edilebilir. Duruşmanın belli bir sıra içerisinde yürümesi gerekiyor ve o süre göre yürüyüş şöyle. Önce duruşmanın açılması gerekiyor. Duruşmanın açılışı.
Başkanın duruşma salonuna gelip bir yoklama yapması gerekiyor. Herkes geldi mi acaba diye. Ve bu yoklama,
Tanıklar geldi mi, bilirkişisi var mı, tabii ki savcı var mı, diğer taraflar var mı? Bir yoklama. Yoklamadan sonra iddianamenin kabulü kararını
okuyarak, bunun altını çizin şimdi, iddianamenin kabulü kararını okuyarak duruşmanın başladığını söylemesi gerekiyor. Önemli bir şey söyledim şimdi size. Duruşmanın açılması ile başlaması farklı kavramlardır. İlk başta duruşma açılır, içeri girilir, bakılır her şey tamam mı? Fakat iddianamenin kabulü kararı okunarak başkan duruşmanın başladığını söyler. Bu bir karardır. Duruşmanın başlaması kararı. Duruşmanın başlamasıyla birlikte hükme kadar, hüküm verilene kadar hiç ara vermeden, önemli ara, uzun süre ara vermeden işlemlerin yapılması ve mahkemenin hüküm ile duruşmayı sonlandırması istenen, arzu edilen sistemdir. Duruşmanın kabulü açıldı verdi ve bundan sonra tanıklara, tanıklar içerideydi, herkes içerideydi. Varsa tanıklıktan çekinme hakları öğretilmelidir. Tanıklar içeride hepsi. Tanıkların yakınları hakkında ve kendileri hakkında tanıklık yapmama hakları vardır. Onlara bu hakkın öğretilmesi gerekir. Bu öğretme yapıldıktan sonra, tanıklıktan çekinme hakları söylendikten sonra tanıklar dışarı çıkartılır. Tanıkların duruşma salonundan dışarı çıkartılması ve tek tek dinlenmesi gerekiyor. Bir tanık dinlenirken diğer tanık onun ne dediğini öğrenmemelidir. Neden? Bir tanık başka tanık konuşurken onun ne dediğini duyarsa ve sonra tanıklık yaparsa ya ona uygun bir şeyler söyler ya da ondan öğrendiğini söyler. Bu nedenle bir tanık daha evvelki tanığın, pardon sözüm, evet, daha evvelki tanığın ne dediğini bilmemesi lazım. O tanık dinlenirken diğerlerinin salonda olmaması lazım. Ama tanık tanıklığını yaptıktan sonra salonda kalabilir. Ama diğer tanık dinlerken onu da dinlese fark, fark etmez artık.
Tanıklar dışarı çıkartıldı. Bundan sonra sanığın kimlik tespiti yapılır. Şimdi burada sırası bozulmaması gereken işlemlere geliyoruz. Önce sanığın kimliği tespit edilir. Kimlik tespitinde ana baba adı, doğum yeri bunlar sorulur ve kişinin gerçekten iddianamede belirtilen kişi olup olmadığı belirlenir. Bu çok önemli. Çünkü bazı hallerde iddianamede gösterilen sanık başka bir kişidir. Mahkemenin önüne çıkan kişi bambaşka bir kişidir. O kişinin yargılanması gerekiyor. Kişi hakkında dava açıldı. İddianamedeki kişinin olması lazım. Bu Reina saldırısı olmuştu. Bir e, tüfekle birçok kişiyi öldürdü gece kulübünde. O kişinin ben ilk girerken görmüştüm tutuklandığı sırada. Fakat mahkeme önüne çıktığı vakit şişko adam olmuş. Nasıl olduysa çok yemek mi yedi böyle. Üç misli büyümüş adam. Hiç bambaşka bir adam haline gelmiş. Ve şaşırmıştım doğrusu. Acaba gerçekten aynı kişi mi çıktı, başka bir kişiyi çıkarttılar mı diye kuşkuya da düşmüştüm. Ama bu çok önemli bir şey, kimlik tespiti. Dördüncü aşamada, duruşmada iddianamenin anlatılması gelir. Buradaki anlatma kelimesine dikkat edin. Ve burada da iddianame kabul kararının okunmasına dikkat edin. İlk başta iddianamenin kabulü kararının okunması söz konusudur. Karar okunur. Fakat iddianamenin anlatılmasını kabul etti kanun koyucu yeni bir değişiklikle. Daha evvelce iddianamelerde okunuyordu. Ne dersiniz? Hangisi daha iyi? İddianamenin okunması mı iyi, anlatılması mı iyi? Cevap verirken şunu düşünün. İsnadı öğrenme hakkı. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altıncı maddesine göre sanığın isnadı ayrıntılı, ayrıntılı şekilde öğrenmesi gerekir. Adil yargılanma hakkının gereği kendisine karşı yüklenen suçların tüm, tüm ayrıntılarını öğrenmesi gerekir sanığın. Hiçbir ayrıntıyı kaçırmaması gerekir. Buna isnadı öğrenme hakkı adını veriyoruz. Şimdi iddianamenin anlatılması mı doğru, okunması mı doğru?
Bence okunması doğru. Yani hakikaten iddianamenin tümünün, her şeyinin duruşma salonunda sana anlatılması yerine okunması, anlamasını sağlaması gerekirken kanun koyucu değişiklik ile anlatılmayı tercih etti. Ve birçok yerde hep anlatma anlatma kelimesi var şimdi. Duruş, istinafta da falan da öyle, hep anlatma. Sebebi ne diye baktığınızda üç cilt iddianame düzenlenmesi. Böyle örgüt suçlarında bakıyorsunuz ki klasör, iddianamenin kendisi klasör. İddianameyi okumaya başlıyor, üç hafta sürüyor.